Nakşibendi büyüklerinden Alvarlı Muhammed Lütfi Efe Hazretleri Erzurum'da talebelerinin birinin evinde sohbet sonunda dua ediyordu. Öylesine canı gönülden bir istek ve arzu ile yakarışı vardı ki, etrafındakiler sanki Allahü Teala'yı görür gibi dua ettiğini zannediyorlardı. Yürekler yerinden fırlayacak gibi çarpmada, gönüller arşa açılmadaydı. Duanın bitimiyle ortalığı bir sükût kapladı. Ev sahibi fırsattan istifade hazırlattığı tatlıları getirdi. Bu sırada evin çocuğu kapının arkasında Efe'ye büyük zat diyorlar. Güya böyleleri keramet de gösterirmiş. Eğer aslı varsa tabakta ilk lokmayı bana uzatsın da göreyim onun kerametini. Yoksa beni inandıramaz diye düşünüyordu. Bu sırada lokmayı alan Efe Hazretleri ağzına götürecek yerde birdenbire kapı arkasındaki genç, buraya gelir misin diye seslendi. İkinci defa tatlı bir sesle tekrar buraya gel, bu lokma senindir, başkası alamaz buyurdu. Utanarak yanına gelen gence Bismillah diyerek ilk lokmayı verdi.